Kardeşler, hepinize Diriliş Bayramınız kutlu olsun demek istiyorum. Bir pazarda birlikteyiz. Diriliş Bayramı'nı kutlayacağız bu pazar. Birlikte değiliz ama fiziki bir birliktelik yaşamıyoruz ama ruhta duam şu ki birlikte olduğumuz ve özellikle bugün Rabbin önünde duracağımız ve onun dirilişini kutlayacağımız bir gün olsun kardeşler. Her biriniz için duam budur. Bugün birinci Petrus iki, yirmi bir yirmi beşe bakacağız. Mesih'in bizler için yaptığı, haçta yaptığı ve bizlerin uğruna ölüp üç gün sonra dirilmesini kutladığımız bu diriliş bayramında, bu pazar günü Mesih bize ne söylüyor? İsterseniz açıp bakalım. birinci Petrus iki, yirmi bir ve yirmi beşinci ayetler. Diyor ki, nitekim bunun için çağrıldınız. Mesih izinden gidesiniz diye uğrunuza acı çekerek size örnek oldu. O günah işlemedi. Ağzından hileli söz çıkmadı. Kendisine sövüldüğünde sövgüyle karşılık vermedi. Acı çektiğinde kimseyi tehdit etmedi. Davasını adaletle yargılayan Tanrı'ya bıraktı. Bizler günah karşısında ölelim, doğruluk uğruna yaşayalım diye günahlarımızın çarmıhta kendi bedenine yüklendi. Onu yaralarıyla şifa buldunuz. Çünkü yolunu şaşırmış koyunlar gibiydiniz. Şimdi ise canlarınızın çobanına ve gözetmenine döndünüz. Amin. Amin. Bakın kardeşler, her birimiz zorlu dönemlerden geçiyoruz ve geçtik. Her birimizin acı çektiği dönemler vardı. Belki de bugün de çekiyorsunuz. Ve böyle bir durumdayken özellikle Mesih imanlıları Mesih'e ve Mesih'in çocuklarına yaklaşmalı. Bu zor günlerde, özellikle mesela koronadan bahsediyoruz. Zor günlerde kime gideceğiz? Tabii ki birbirimizi teşvik edeceğiz. Onun için ayetler yollamaya çalışıyoruz. Onun için birbirimizi güçlendirmeye çalışıyoruz. Ama Mesih'in aynı zamanda huzurunda, varlığında olmalıyız kardeşler. Bakın, Mesih bizim için olabilecek en büyük fiziki acıları çekti. Neydi o fiziki acılar? Dövüldü.
Dikenli taçla başına koydular ve acı çektirdiler. Kırbaçlandı. Ama nasıl bir kırbaçlandı? Siz de biliyorsunuz ki Roma usulü bir kırbaçtı ve vücudunu paramparça ettiler. Neredeyse haça gerilmeden önce ölüyordu. Zaten haçını da giderken taşıyamadı biliyorsunuz. Böyle bir acı çekiyordu bizler için. Ve böyle en büyük acıyı çekerken, fiziki olarak en büyük acıyı çekerken aynı zamanda duygusal bir acı da çekiyordu. Bakın duygusal acı çekmesinin nedenlerini biliyorsunuz siz de ama biliyorsunuz ki alçaltıldı insanların önünde. Sövdüler, terk ettiler öğrencilerini düşünecek olursak ve ihanet edildi. Bakın ihanet edildi. Hayatınızda ihanet edilmişseniz bunun ne kadar acı olduğunun farkındasınızdır. Sevdikleriniz sizi terk ediyor. İnsanlar sövüyor, küfür ediyor, tükürüyor yüzüne. Ve onun çektiği ruhsal acıyı aslında hiçbirimiz çekmedik aynı zamanda da. Bakın hepimiz fiziki olarak acı çekebiliriz. Duygusal olarak da acı çekebiliriz. Ama onun çektiği ruhsal acıyı hiçbirimiz çekmedik kardeşler. Çekemeyiz de zaten aslında. Böyle bir kapasitemiz de olduğuna inanmıyorum. Ama birbirimizi bina etmek için, birbirimizi teşvik etmek için güçlendirmeliyiz birbirimizi kardeş. Özellikle Mesih'in dirilişini, Mesih'in bizler için yaptığı haçtaki o muhteşem planının parçasını lütfen görelim. Bakın tarihteki her çirkinliği, her günahı, her suçu üzerine aldı. Eğer biz bugün evlerimizde oturabiliyorsak, halen daha kurtuluş müjdesinin verdiği o sevinci yaşıyorsak, kabul etmişsek onu, bu Mesih'in sayesindedir kardeşler. Evet, o bizim için acı çekti. Fiziki acı çekti, duygusal acı çekti, ruhsal acı çekti kardeşler. Ve acıyı bilen bir İsa Mesih'ten bahsediyoruz. Lütfen şöyle düşünmeyelim. Ee, İsa benim acılarımdan ne anlar ki? Ben asıl acıyı çekiyorum. İsa Mesih her birimizden daha fazla acı çekti. Kutsal, güçlü, kudretli Tanrı olmasına rağmen daha fazla acı çekti her birimizden. Bakın sonra Biz acı çekerken ne yapıyoruz? Ya kendimizi rahatlatacak şeyler yapıyoruz. Ne bileyim, kahveye gidiyoruz, kahve içiyoruz ya da restoranta gidiyoruz. Belki başka arkadaşlarımız. Ama Mesih'in etrafında onu teselli edecek biri bile yoktu. Öğrencilere gitti, öğrenciler onu bıraktı. Getsemani bahçesinde dua ettiğini hatırlıyoruz. Acı, iri kan damlaları şeklinde dua etti. Ve Mesih bugün biz acı çektiğimizde eğer onu dua ile önünde durursak dinliyor kardeşler. Bize en yakın arkadaşımızdan daha yakın olduğuna emin olabilirsiniz. Onun için böyle zor dönemlerde sizin zeytinlik dağınız nerede kardeşler? Nerede Mesih'in önüne geliyorsunuz? Belki evinizde, belki işinizde, belki özel bir yeriniz var. Orada dua ettiğinizde daha rahat hissediyorsunuz. Ama lütfen her birinizin o zeytinlik dağı gibi bir dua yeri olsun kardeşler. Ve acımıza dürüst olalım. Mesih'e karşı dürüst olalım. Eğer bir şeyi kaybetmişsek, eğer bir kaybı yaşıyorsak, acıyı yaşıyorsak Mesih'e karşı dürüst olalım. Saklamayalım. Bakın yaşadığımız depresyonlar, yaşadığımız stresler kolay değil. Ama Mesih'in önüne getirelim. Özellikle Mesih'in dirilişini kutladığımızda Mesih'in acısını, acı çektiğini görüyoruz. Hem fiziki, hem duygusal, hem ruhsal acı çektiğini görüyoruz. Ve zor zamanlarımızda Tanrı bizi bırakmıyor kardeşler. Dua ile onun önünde duralım. Lütfen dua ile önünde duralım. Ve ikinci noktada bakın, biliyorsunuz haça girildi. Haça girildikten sonra ne oldu? Bir boşluk oldu birdenbire. Öğrencileri böyle bir şey beklemiyorlardı. Düşünüyorlardı ki kurtuluş olacak, kurtaracak bizi düşünüyorlardı. Ve korkunç bir Şabat gününü yaşamaya başladılar, değil mi? Korkunç bir şabat günü yaşamaya başladılar aslında düşünecek olursak. Kafalar karışmış, karanlık basmış. Böyle bir cumartesi yaşıyorlardı. Şüphe. Bakın her birimizin hayatında böyle cumartesiler var. Her birimizin hayatında şüpheler, kafa karışıklığı, ne yapacağımızı bilememezler. Bir anlamda karanlığın etkisi var kardeşler. Düşünüyorlardı ki bizi Romalılardan kurtulacak. Düşünüyorlardı ki bir krallık, fiziki krallık getirecek. E ne oldu? Mucizelerini gördüler, değil mi? Muci- ölümden dirilttiğini gördüler. Ama haçtan inecek diye bekliyorlardı. Bunların hiçbiri olmadı kardeşler. Hiçbiri olmadı.
Mesih'i haçta tutan neydi? Neden ordularına emretmedi Mesih gelip onu kurtarmadılar? Çünkü Mesih'i haçta tutan onun bize olan sevgisiydi. Dünyaya gelip beden alışının tek bir nedeni vardı. Bize olan sevgisiydi. Bizi kurtarma isteğiydi. Babaya olan tabi oluşuydu. Ve bu dünyayla, bu dünyaya onun için gelmişti kardeşler. Bakın, yaşadıkları yas, suçluluk dünyası, korkunç. Bütün bunları yaşadı bir anlamda Mesih. Çünkü ruhsal olarak üstüne geldi ve biz de bunları yaşıyoruz. Bakın, yas tutuyoruz. Suçluluk duygusu yaşıyoruz. Korku yaşıyoruz. Mesih korkuyu yaşamadı tabii ki. Çünkü korkacak bir durum yoktu. Her şey gücü, kudreti olan ama biz endişeden dolayı korkuyu yaşıyoruz bu anlamda. Bakın, hayatımızda şöyle bir şey oldu mu? Aslında şu anda yaşadığımız bile bunun örnek. Her şey yolundayken bakın. Her şey yolundayken, her şey iyi gidiyorken birdenbire işsiz kalmalar. Birdenbire evliliğinde problem olabilir bir kişinin. Bir, bir eşi ölebilir. Yani öyle korkunç trajediler yaşayabilir ki kişi hayatında o korkunç cumartesi yaşayabilir kardeşler. Korkuyu yaşayabilir, endişeyi yaşayabilir, yası taşıyabilir. Bakın, öğrencileri terk ettiler İsa Mesih'i. Ve İsa Mesih onlara söylüyordu terk edeceklerinde. Matta yirmi altı otuz birde e, bunu görüyoruz. Ama hayatımızda böyle cumartesiler olduğunda ne yapıyoruz kardeşler? Ne yapıyoruz? Lütfen Mesih'in vaadini hatırlayalım. Ben dünyanın sonuna kadar sizinle birlikteyim dedi. Mesih vaadini ışıkta verdi. Parlaklıkta verdi. Karanlıkta yürüyemeyiz kardeşler. Lütfen yürürseniz de düşeceksiniz. Nasıl bir ormanda gittiğinizde gece basmış da karanlık olmuşsa önünüzü göremezsiniz. Bazen kamplara gidiyoruz, böyle durumlarda ne yapıyoruz? Işık kullanıyoruz. Mesih ışığın kaynağıdır ve Mesih vaadini ışıkta vermiştir. Karanlıkta aramayalım Mesih'i. Işıkta arayalım. Çünkü Mesih'in kendisi ışıktır. Ve üçüncü noktamızda birinci olarak acı göreceğiz dedik. İkinci noktada karışıklık olacak hayatımızda ama üçüncü nokta, yani o pazar günü geldiğimizde o sevinç günüdür kardeşler işte. Hayatınızdaki o sevinç günüdür. Tanrı'nın gücünü gördüğünüz gündür. Nasıl ki o taş kenara çekildi Mesih tarafı. Bir şey soracağım size. O taş kimin için çekildi?
Mesih'in mezardan çıkışı için mi çekildi? E Mesih taşı geçip içinden çıkabilirdi. Daha yerinden oynatmadan bile, bile. O taş bizim için kenara çekildi. Öyle ki biz dışarıdan bakarak bakanlar e, mezara baktığımızda onun boş olduğunu görelim kardeşler. Mezar boş. Çünkü İsa Mesih dirildi. İsa Mesih galip ve zaferlidir. O mezar taşı bizim için kenara çekildi ki mezarın boş olduğunu görelim. Mezar boştur kardeşler. Mesih'in zaferi mezarın boş olduğundadır işte. Bakın, sevinç ve zafer günüdür bunun için bugün. Sevinç ve zafer günüdür. Ama bu sevinç ve zaferi tecrübe ediyor musunuz kardeşler? Her biriniz hayatınızda bu sevinç ve zafer gününü tecrübe ediyor musunuz? Bakın, kendi kendimizi ölümden diriltemeyeceğimize göre öyle bir gücünüzün olmadığını düşünüyorum. Benim yok. Herhangi bir insanın da böyle bir gücü olmadığını. Kurtarıcıya ihtiyacımız var. Çaresizce, zavallı bir şekilde kurtarıcıya ihtiyacımız var. Onun için Mesih'e dönmeliyiz kardeşler. Başka bir yol yok. Mesih ne dedi? Yol, gerçek, yaşam benim dedi. Mesih'e giden ancak gerçekte kalır kardeşler. Bakın, bütün yaşadığımız o karanlık günler, bütün o cumartesilerimiz ışıkta kalkacaktır. Tanrı'nın vaadini hatırlayalım. Tanrı bizimle dünyanın sonuna kadar birliktedir. Bakın, Yuhanna on bir, yirmi beş, yirmi altıda Lazar'ı dirilttiğini görüyoruz değil mi? Ölümden dirildi. Bakın, Tanrı böyle bir güçlü Tanrı. Mesih böyle bir güçlü. Peki Mesih'in gerçekten ölümden dirildiğine inanıyor musunuz? Yoksa bu sizin için bir urafe, bir hurafe, bir e, ne olduğunu tam kavrayamadığınız bir durum mu? Bu, bu çok önemli. Her birimizin bunu düşünmesi gerekiyor bu anlamda. Eğer Mesih sizin için gerçekten dirilmediyse ya da öyle olduğuna inanmıyorsanız nasıl inanacağız? Nedir o kurtuluşu? Kurtuluşu yaşayamıyorsunuz o zaman. Onu tecrübe etmemişsiniz. Mesih'in sizi ölümden dirilten gücü, Mesih'in o gücü sizi yenilememiş daha. Sizin üzerinize gelmemiş daha. O zaman eğer böyle bir gücü, İsa Mesih'in ölümden dirilten o gücünü tecrübe etmediyseniz kardeşler, İsterseniz Romalılar on dokuza bakalım. onuncu bölüm dokuzuncu ayet. Romalılar onuncu bölüm dokuzuncu ayet. Diyor ki, İsa'nın Rab olduğunu Ağzınla açıkça söyler ve Tanrı'nın onu ölümden dirilttiğine yürekten iman edersen kurtulacaksın. Bir de okumak istiyorum. İsa'nın Rab olduğunu ağzınla açıkça söyler ve Tanrı'nın onu ölümden dirilttiğine yürekten iman edersen kurtulacaksın. Eğer bu kurtuluşu yaşamışsanız, tecrübe etmişseniz ne mutlu size. Ama eğer halen Mesih'in ölümden dirilten o sonsuz ebedi gücünü tecrübe etmediyseniz kardeşler, değişim olmamıştır hayatınızda. Ve bu aslında üzerinde düşünmeniz gereken bir konu bugün. Mesih'in ölümden dirilten, size bol yaşam sağlayan o gücünü hayatınızda tecrübe edip onu kurtarıcı olarak aldınız mı? Bakın, Sangster diye biri bin dokuz yüz kırk ile ellili yıllarda İngiltere'de ünlü bir e, vaizmiş. Bunu internetten buldum. Diyor ki çok ünlü bir vaiz diyor, vaaz ediyor, e, ilan ediyor Mesih'i. Ama birdenbire boğazında bir problem olduğunu hissediyor. Sonra doktora gidiyor. Araştırmalar yapıyor, testler yapılıyor belki o günkü e, şartlar dahilinde. Diyor ki doktor maalesef diyor e, iyileştirilebilecek, iyileştirilmeyecek bir hastalığa, bir kas hastalığı var sizde diyor. Bu diyor öyle ki diyor kolunuzdan diyor gücünüzü alacak diyor, ayaklarınızdan gücünüzü alacak diyor. Öyle bir noktaya geldik ki o kaslardan dolayı konuşamayacaksınız bile diyor. O zaman ne yapmaya başlıyor biliyor musunuz? Yazmaya başlıyor. Evet, yani yazabildiği kadar evet konuşamayacak duruma gelecek ama halen daha yazabilecek. Yazıyor, ediyor ve son ölümünden iki hafta önce e, Diriliş Bayramı varken kızına yazıyor ki, diyor ki ne kötü bir şey diyor ki e, Diriliş Bayramı'nın sabahında İsa Mesih dirildi diye bağıramamak diyor. Çünkü sesini de kaybediyor. Ama daha korkunç bir şey söyleyeyim mi size kardeşler? Sesiniz varken bile İsa Mesih dirildi demek istememektir. Bu daha korkunç bir şeydir. Eğer İsa Mesih hayatınızda dirilmişse o zaman sonsuz yaşama kavuşacağız kardeşler. Ama dirilmemişse, daha o gücü, daha kudretini görmemişseniz gelin dua edelim. Mesih'e yüreklerinizi açın. Ya Rab, senin önündeyiz bu diriliş bayramında ve haykırmak istiyoruz. İsa Mesih dirildi, mezar boş. Ya Rab, senin önündeyiz. O mezardan dirilen Mesih'in önündeyiz. O mezar taşı bizler için kaldırıldı ki mezarın boş olduğunu görelim. Mesih'in gücünü görelim. Tanrı'nın gücünü görelim diye. Ve o güç hayatlarımızda tecrübe ettiğimiz, vaadi yaşadığımız, ışığı yaşadığımız güç olsun. Seni seviyoruz Ya Rab. Kardeşler, İsa Mesih dirildi.
Bu diriliş bayramında hepinize haykırarak söylemek istiyorum ki mezar boştur kardeşler. Ve o mezarda boş olmasının nedeni de Tanrı'nın gücüdür. Bizler için olan sevgisidir. Haçta yaptığının, hepimizin uğruna ölüşünün ve üç gün sonra dirilişinin kanıtıdır. Ve bu kanıt için Rabbe izzet olsun. Rabbimiz haftanızı bereketlesin. Diriliş bayramınız kutlu olsun. Mesih dirildi kardeşler. Amin.